Eğer Dynamike'de ustalaşmak istiyorsan bu videoyu izlemelisin. bir. İkili jump yaparken kesinlikle bunu yapma. Çünkü bombayı erken attığınız için ikili zıplayamıyorsunuz. Ama bunu atıp bir saniye sonra atarsanız zıplayabilirsiniz. Şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Birdie, birdie, birdie.
Şimdi geldik üçlü zıplamaya. Şu anlık böyle. Diğerleriniz böyle böyle. Ama hayır, böyle. Bazen ben de yapamıyorum ama şimdi oldu.
Birdie, birdie, birdie.
Gördüğünüz gibi böyle. Geldik şimdi hiper şarja. Olduğunuz gibi yerinizde durarsınız, iki kere zıplayabilirsiniz bazen. Ama doğrusunu göstereyim. Şuradan hemen hiper şarjı alayım. Bakın zıplamadım. Ben hemen şöyle gideyim. İkinci diğeri ise çoğunuz çift double bomba atmayı bilmiyor. Şöyle yapıyor. Bu yanlış. Doğru olanı ben de bazen yapamıyorum. Bakın oluyor, görüyor musun? Ama biraz üç kere vurmanız lazım. Bir dakika. Gene olmadı. Bazen olmuyor arkadaşlar. Olsana. Gördüğünüz gibi böyle. Üç kere zıplayabiliyoruz. Geldik hiper şarja zıplayışa. Bir dakika.
Birdie, birdie, birdie.
Robotlar da olsun. Hiper şarjda da aynı yöntemi yapabilirsiniz. Bir saniye, şu robotu vuramıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostum.
Bazen böyle olmayabilir. Ama normal ultideki gibi yaparsanız olay. Şimdi yapıyoruz. Bakın olmadı. Çünkü iki kere vurdum. Üç kere vurmanız lazım. Bazen iki de doluyor ya. Bakın iki de doldu mesela. Ama ben bazen zıplayamıyorum. Siz elinizin çok hızlı olmasını mesela böyle. Elinizi alıştırmanız lazım. Neyse, sonraki videoda görüşürüz.